TÜRKMENİSTAN'da neler oluyor? Başka bir velayata arabayla seyahat etmek sadece rüşvetle gidiliyor. Aşkabat Daşoğuz yolsuzluk. Türkmenistan'da Covid-19 salgını sırasında bölgeler arasındaki karayolu trafiği kilitlendi. Diğer velayata ulaşmanın 3 yolu vardı: uçakla, karayoluyla, kontrol noktalarında rüşvet vererek veya tüm kontrol noktalarını geçmek için kumla. Daşoğuz'daki Türkmen News kaynakları, ikinci yöntemin artık baskın hale geldiğini doğruluyor. Daşoğuz Aşkabat Karayolu. Yerel bir sakin, artık çok sıcak, kum kuru ve kuma sıkışmak kolay, diye açıklıyor. Kimse çölde araba kullanmaya cesaret edemez, SUV sürücüleri bile. Ancak rüşvet vermede sorun yok. Kontrol noktalarındaki polis memurları, sanki resmi bir ödemeymiş gibi neredeyse açık bir şekilde 100 manat alıyor. Daşoğuz'dan Aşkabat'a, 600 kilometre, gitmek için 7 kontrol noktasını aşmanız gerekir. Şarlavuk adlı etrapta Gurbansoltan Eje, Daşoğuz'a 15 ila 20 kilometre uzaklıkta. Ruhubelent trafik polisi çalışanlarının görevde olduğu Ruhubelent köyünde bir kontrol noktası. Malyap Velayat Trafik Polisi ve Ulusal Güvenlik Bakanlığı çalışanlarının görevde olduğu bir sınır karakolu. Derveze'nin yeni yüklenen yeni gönderisi. Bir de Ruhubelent polisleri var. Akhal Velayat'tan polislerle birlikte Yerbent Karakolu. Ovadan Depe, yine Akhal polisleriyle birlikte. Aşkabat'ın girişindeki kemere postalayın. Her gönderi 100 manat ödemek zorunda değil. Örneğin Erbent Karakolu'nda her zaman rüşvet talep ederler. Ayrıca, bazen Malyap'ta, bazen de Ruhubelent'te olmak üzere 2 veya 3 postada daha para alınır, yani toplamda yolculuk 300 ila 400 manat, mevcut piyasa kurunda 8,5-11 dolar 5 sent. Aşkabat'a giriş. Aynı zamanda kaynaklar, pistte çok sayıda araba olduğunu da belirtiyor. Bundan, devletin karantina önlemleri üzerindeki kontrolünün zayıflatıldığı ve hatta muhtemelen iptal edildiği sonucuna varabiliriz. Kaynak Türkmen News'e verdiği demeçte, parçaya bir bakışta karantinanın büyük ölçüde ihlal edildiğini anlayabilirsiniz, dedi. Bugün bölgeler arası geçişin kapanmadığını, sadece ücretli hale geldiğini söyleyebiliriz. Yetkililer bunu sıkı bir şekilde izlemeye kararlı olsaydı, bu tür büyük çaplı rüşvetlere izin verilmezdi. Bazı insanlar otoyolun resmi olarak açıldığını düşünüyor, sadece polisin sürücüleri bu konuda bilgilendirmek için acelesi yok. Türkmenistan'da şehirler arası otoyollar 19 Mart 2020'de kapatıldı. Daha sonra, Temmuz ayı ortasında, bölgeler arasındaki otobüs ve demiryolu bağlantıları da kesildi. İç hat uçuşları, izin alınması gereken velayetler arasında seyahat etmenin tek yasal yolu olarak kaldı. İlk başta, bu sorun polis memurları tarafından kayıt yerinde kararlaştırıldı ve Kasım ayında geçiş kartları vermek için özel komisyonlar oluşturuldu.
Bu koşullarda, çölde karakolları dolaşan kaçak taksicilerin hizmetleri çok talep gördü. Örneğin, Meri'de taksi şoförlerinin bu işi polis tarafından ele geçirildi. Hizmet sertifikalarını kullanarak yolcuları Aşkabat'a taşımaya başladylar.